Merhaba. Herkese sormak istediğim bir soru var. Umarım bu soruyu bazı arkadaşlar cevaplayabilir. Ben bir restoranda çalışıyorum ve bu restoranda 8 kişi çalışıyor. Virüs nedeniyle bu 8 kişiden sadece ikisi çalışıyor. Diğer 6 kişiyi chômage technique'e gönderdik. Şimdi bu aşamada devletin bazı yaptığı açıklamalar var. Her şeyin ne kadar normale dönmese de bu 6. ayın ikisinde aşağı yukarı her tarafın açılacağını söylüyorlar. Yani 6. ayın ikisinde artık restoranlar açılacak. Yani insanlar gelmeye başlayacak. Benim tek kafama takılan bazı noktalar var. Şimdi 6. ayın ikisinde bizim bu restoranlarımız açılacağı zaman bu bizim artık tabii ki 6. ayın ikisinde açılacağı zaman artık bu devletin verdiği yardımlar büyük ihtimalle kesilecek. 6. ayın ikisinden sonra yani bizim 6 tane elemanımız şu an chômage technique'te, yani bunların artık paraları verilmeyecek. Yani bizim şirketimiz bunların ödemesini yapacak. Peki benim tek anlamadığım nokta şu. Biz tam olarak 8 kişiyle çalışırken, bu 8 kişiye tamamen ihtiyaç duyarken, işlerimiz iyiyken 8 kişiyle çalışıyorduk. Ve 6. ayın ikisinden sonra ben hiçbir şeyin eskisi gibi olacağını düşünmüyorum. Yani 6. ayın ikisinden sonra artık insanlar eskisi gibi restoranlara kolay kolay gelip böyle her şey rahat rahat davranmayacaklar. Yani birbirlerinden uzak duracaklar ya da eski çok iyi çalışan yerler eskisi gibi iyi çalışmayacak. Ya da kapasitesi 100 kişilik bir restoran artık 100 kişi değil de belki 50 kişi alacak. Bu aşamada siz 100 kişilik bir restoran 50 kişi aldığı zaman otomatik olarak artık daha az işçiye ihtiyacımız olacak. Bu da demek oluyor ki yani mesela ben kendim üzerinden yola çıkarsam, kendi restoranım üzerinden 8 kişilik bir ekibimiz var. Şu an ben aşağı yukarı bu 8 kişi, 8 kişiyle şu an 8 kişi yok tabii ki. 6. ayın ikisinden sonra ben ortalama kendimce yani 4 kişiye düşeceğimizi düşünüyorum. Yani 4 kişi, maksimum olarak 4 kişiyle biz bu işi yaparız diye düşünüyorum. Çünkü belirli yasaklar gelecek. Bir masada ne bileyim bir kişi oturacak, yanında kimse oturamayacak. Böylece bizim kapasitemiz bayağı düşecek. Bu kapasite düşüşünde bayağı bir şirketin de kaybı olacak. Otomatik olarak bu işçilere ihtiyacımız olmayacak. Bu işçileri biz eğer işten çıkartırsak yani ödeme yapamayacağız. Şirket bunlara ödeme yapamayacak. Bu 4 kişi fazlası olacak. Biz bunları işten çıkarttığımız zaman bunların hepsinin kontratları var. Yani kontratlı CDI ya da CDD kontratlı olan insanlar daha kontratların sonuna gelmemişler. Biz bunları işten çıkarttığımız zaman Ne olacak? Yani bunların ödemeleri nasıl olacak? Kim yapacak? Şirket mi tazminat verecek? Ya da nasıl yardımlar olacak? Şimdilik ben bildiğim kadarıyla şu an aldığımız bir yardım var. 1500 euro da. Yani hani bu 1500 euro ile ne bileyim benim 4 kişi fazlam var da belki bazı şirketlerin 100-200 tane fazlası var. Bu konuda bilgisi olan birisi varsa ne bileyim hani bir şeyler duymuştur belki bir yerlerden, tanıdıkları vardır politik olarak devletin içinde. Birisi bizi aydınlatırsa iyi olur. Çünkü yani ayın 6. ayın ikisi yaklaşıyor ve gün geçtikçe bu soruyu kafamda daha çok soruyorum. Bu 8 kişiyle ne yapacağız? Yani şu an bakıyorum mesela şu an bizim restoranımız açık, paket servis yapıyoruz ve ne bileyim yani hani iki kişi bile fazla geliyor yani şu an. Şu an bu şekilde şu paket servis şeklinde biz iki kişiyiz. Yani iki kişi bile fazla yani. Hani bir kişi daha geldi benimle beraber, yani öylesine çocuk geldi yani. Hani yaptığı fazla bir şey yok. Düşünüyorum ayın 6. ayın ikisinde açıldığı zaman ne olacak? Yani biz 8 kişiyle burada ne yapacağız? Herkes birbirinin yüzüne mi bakacak? Yani dediğim gibi bu konuda bilgisi olan birisi varsa beni aydınlatırsa iyi olur. Çünkü dediğim gibi yani ben hiçbir şeyin eskisi gibi olacağını düşünmüyorum. Eskisi gibi yani restoranlar tıklım tıklım olmayacak. Soruma cevap verecek birisi olsa çok iyi olur. Teşekkürler şimdiden, kolay gelsin. İyi akşamlar.